Pardon. Boğa heykeli nereden gidiliyor buradan biliyor musunuz?
Şuradan geçeceksin.
Hı hı.
Ondan sonra orada tekrar sor. Aşağı doğru dümdüz inmen lazım.
Ha, bu taraftan gidiyorum.
Aynen. E, Starbucks'ı görünce düz devam et. Sol, sağ sol.
Tamam, teşekkür ederim. Ya aslında şey ya, şeyi söylemem gerekiyordu benim. S- Sırf aslında onun için gelmiştim yanına da. Ah. Ya nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Hani konuyu değiştirerek gelmek istedim kısaca. Hani yanlış yanlış da anlamasını istememesi. Çok da acıyor böyle de. Elimi az önce arı soktu benim. Ha, dinliyor musun beni ama?
Dinliyorum.
Ha. Elimi arı soktu da ben de doktor bir kuzenim var ortopedide. İşte dedi ki yani hiçbir şey yapamazsın dedi. Ben dedim peki ne yapacağım, hani şu an sokaktayım, hani birazcık acısının geçmesini de istiyorum dedim. O da şey dedi, Erencim dedi, hani hiçbir şey yapamazsın fakat hani biri üzerine işerse onun biraz da acısı geçer, hani iyileşir tarzında bir şeyler söyledi. Elime işer misin? Yani bunu nasıl söylenir bilmiyorum. Utandım, farklı bir konuyla yaklaşmak istedim de aslında seninle.
Ciddi misin?
Yani ciddi olacak bir şey yok burada. Hani tabii ciddiyim yani. Burada şaka yapacak bir durum yok. Söz konusu bile değil. Yani elim acıyor da nasıl geçer bilmiyorum. Hani nasıl anlatacağımı da bilemedim.
Ay ciddi.
Ne konuda?
Ne diyorsun? Beraber gidelim.
Elim arı soktu da.
Eline mi işeyim?
Sen mi?
Kim?
Kuzen bir saniye.
Ha şey, pardon.
Şey abla ya, arı soktu da elime işer, eli işeyince geçiyormuş.
Ha, okey okey.
Öyle dediler kuzenim. Doğru mudur sence? Ha, senin işeme şansın? Yok. Tamam. Sağ ol. Alo kuzen. Çok beklettin mi ya? Ne zamandır bekliyorsun?
Benim mi?
Yani şey, eee, önemli bir şey söylemem gerekiyordu da. Ne söyleyeceğimi de aslında tam olarak kestiremedim. Senin yanına nasıl geleceğim?
Bana mı söylüyorsunuz?
Hani seninle nasıl buluşacağım? Hani ama sen beni hiçbir şekilde hani tınlamıyorsun, böyle olmaz ki. Bana da cevap vermen lazım. Hani çok utanıyorum senden, tamam biliyorum ama hani gün yüzüne çıkamaz oldum. Hani bu aşk acısı çekiyorum ben evde biraz. Hani sana açılmam gerekiyor.
Beni tanıyor musunuz?
Her insan tanışa tanışa olur zaten bunlar. Hani siz de keşke benden hoşlansınız. Hani beni tanımıyorsunuz ama ben yani zaten sizden hani normal soru cevap yaparak tanışabiliriz. İsminiz neydi acaba?
Gülcan.
Güzel bir isminiz var. Hani anlamını bilmiyorum ama senden hoşlanıyorum.
E, Beni nereden tanıyorsunuz? Sorun orada.
Birbirini ilk görüşte bile aşık olabilir. Hani tanışabilir. Tan yani seni tanımışımdır ben. Öyle zannediyorum.
Yani şu an mı gördünüz beni, önceden mi tanıyorsunuz anlamadım ki ben şimdi bir şey.
Yani daha önceden de çarpıldım ben.
Daha önceden ne zaman?
Yani yani bayağı oldu aslında şu işe bakacak olursak. Bir ay kadar oldu. Bir aydır nasıl açılacağımı bilmiyorum.
Yani beni takip mi ediyorsunuz? Anlamadım ki.
Hani sevgiliniz var mı acaba? Senin?
Hayır, yok.
Şimdi belki bize kısmettir hani sevgili olmamız.
Yani ben <laughs> yeni tanıştığım bir insanla sevgili olmam yani. Tanımıyorum bile sizi şu an. Yani şu an o kadar şaşkınım ki.
Arkadaş olabilir miyiz peki sadece?
Yani arkadaş olabilir.
Hani tanıştıkça zaten arkadaş olunur ya hani o anlamda.
Yani tabii ki.
Ha, arkadaş arkadaşa okeysin. Arkadaş mı kalalım diyorsun?
Yani tabii. Önce arkadaşlık tanımam lazım sizi.
Ama yani bu yani bak Buse yemin ederim bir saniye kapatacağım bir telefonu şeyden kulaklıktan çıkarayım.
Buse mi? Gülcan pardon.
Buse bak kulaklıktan sesin gelmiyor. Ama hep arkadaş kalalım diyorsun. Seni bir aydır followluyorum, Instagram'dan takip ediyorum. İlla ki billahi ki diyorsun bana. Senden hoşlanıyorum diyorum. Ama böyle de olmaz ki. Nasıl olacak bu iş? Tamam kapat ya git. Pardon. Pardon.
Efendim?
Niye bakmıyorsunuz bana?
Ya saatlerce saatlerdir konuşuyorsunuz telefonda. Ben de benle konuşuyorsunuz falan zannettim.
Harbi mi? Biz sizle mi konuştuk aslında?
Evet.
Ha, yok ben Buse'yle konuştum da.
Ha,
Buse diye kız arkadaşım var. Bir türlü açılamamıştım ona.
ya kusura bakmayın.
Açıldım.
Yani ben de şey ben sanıyorum sabahtan beridir. Hani yani zaten beni nereden tanıyorsunuz, geldiniz oturdunuz zaten ben ona şaşırmıştım yani kusura bakmayın.
Ha yo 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 yo. Ha ben kusura bak. Ay şey ben size söylüyorum sandım. Ha. Yok ben Buse İs, isminiz neydi? Yok cidden o kadar oturmuşuz. İsminiz neydi acaba?
Gülcan.
Gülcan ha. Kaç dakikadır bekliyorsun? Şey, kaç dakikadır beni bekliyorsun? Sana bir derdimi danışacağım diyorum hala hiç şey yapmıyorsun ya. Telefon hani telefonda surf yapmaya devam ediyorsun. Bir şey yapmıyorsun. Be- Dinle artık da hani anlatayım. Hani şimdi burada çocuklar sosyal deney çekiyor burada. Hani sosyal deney de değil. Ee, ben Edirne'den geldim tamam mı? Orayı anladın. İşte Edirne'den gelip İstanbul'da ben kalacak yer bulamadım. Kalacak yerim olmadığı için de ee, kalacak yer arıyorum. Hani akşama ev var mı diyecektim sana. Akşama ev var mı? Annen evde mi? Annen şey işte. Nerede kalabilirim peki buralarda biliyor musun?
İnternette bakabilirsin.
Ha, yani akşama ev yok yani. Ha. Peki ne yapacağız? Ya beni nerede misafir edeceksin? Edemeyeceğim ben. Ha. Tamam. O zaman görüşürüz. Hadi kapatıyorum ben telefonu. Hadi bay. Şey abla ya. Ha?
Telefonla mı konuşuyorum?
Ha ha. Buralarda kalacak yer var mı? Otel falan biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ha, ben kal... Ne oldu ki?
<laughs> Bir şey yok.
Komik bir şey mi dedim? Bilmiyorum. İşte...
İnternetten
Ha tamam, öyle yapayım değil mi? Arkadaşıma sordum, bilmiyormuş da ben de sana sorayım dedim. Ne oldu? Niye güldün?
ya bir şey yok.
Ha bir şey.
Ee, evet internetten şey yapabilirsin. Ben bilmiyorum.
Tamam, çok ha çok sağ ol. Tamam, teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
Evrende birçok insan var. Bazıları da böyle yan yana durabiliyor.
Bize mi diyorsun?
Bazıları da bu, bu dediklerimi dinliyor yani. Şaka maka neyse ya. Ben çok stresli şu an. Yani bir şey de söylemem gerekiyordu da yanınıza nasıl gelebileceğimi anlayam anlatamadım yani.
Söyle.
Çekindim birazcık.
Ne konu?
Ee, benim şimdi bir sevgilim var, tamam mı? Bir sevgilim var diye de yanına bir sevgili daha yapamayacak halim yok. Yani var aslında. İkinci bir sevgili arıyorum ben. Kalede kaleci varken sevgili yapmak. Her neyse. Yani benim kafam her zaman güzel değil böyle.
Ya cidden bize diyorsan cevap verebiliriz.
Arada bir böyle işte ikinci sevgili yapma ihtiyacında bulunuyorum. İkinci sevgilim olmanı istiyorum ya.
Dikkat bozukluğu falan mı var?
İkinci, ikinci sevgilim olur musunuz?
Buna ben cevap veremem.
Hangimize diyorsun?
Yani üç de olur, dört de olur ama hepiniz de olursunuz. Kaç kişisiniz bilmiyorum tam olarak, bakmadım çünkü utanıyorum. Utancımdan da bakamıyorum.
Anladım.
Belli oluyor.
Anladım zaten.
Ya, olca, olur musunuz, olmaz mısınız?
Bizim işimiz vardı ama bizim gitmemiz gerekiyor.
Neyi abla?
Sabahtan beri bir şeyler söyledim, onu cevaplıyorum.
Ne dedim ki?
Bana demedin mi?
Bize demedin mi?
Ne demiştim ben? Unuttum da.
İkinci sevgilim olur musun falan.
Oho, felsefeden çıktın, edebiyata girdin.
Ha bir dakika. Edebiyat.
Evet. Vaktimizi de aldın değil mi?
Hatun.
Problem.
Merve bir saniye. Şey diyeceğim.
Pardon, biz <laughs> farklı anladık ya. Kusura bakma
Biz gidebiliriz.
Ha yok, ben Merve var da benim bir tane.
gerçekten.
Mer- benim bir sevgilim var.
Problem değil.
Merve'ye de sevgilim olur musun dedim, ikinci sevgilim.
Buradan e, şey heykel varmış da burada, boğa. Ha. Ha, bilmiyorsunuz. Tamam, olsun o zaman. Buradan peki metroyu biliyorsunuz mu? Şu amblem olan yer mi? Valla. Ha, duymuyorum. Şurası yani.
Evet şurası.
Ha tamam, vapur şurası oluyor. Ha tamam tamam o zaman. Sağ ol, teşekkür ederim. Bir de şey ya.
Hı.
E, aslında yanına gelmemdeki amaç da oydu da. Yani nasıl geleceğimi de anlayamadım. Tam olarak da söyleyemedim sana bu gerekçeyi. Nasıl tepki vereceğini de bilmiyorum açıkçası. Hani bu yanlış da anlayabilirsin, yanlış anlamayabilirsin de. Elimi şu an benim arı soktu.
Arı mı?
Vallahi ciddi ciddi arı, hayatımda ilk kez sokuldum.
Nerede? Yo, göremiyorum ben.
Ee, ama el, ha. Ha, abla, eli- arı soktu da. İşte şey, doktoru aradım ben.
Evet.
Doktoru arayınca doktor kuzenim var. O da şimdi bilimsel olarak bildiği için onun şişmemesi için şey dedi. Bir- Oraya birinin işemesi lazım dedi.
Ne?
Ben de işte diyemedim nasıl olacak falan filan diye. Eline arı sokunca işeyince geçiyormuş hani o sıcaklıkla. Elime işeme şansın var mı acaba? Yani biraz düşünüyorsun, cevap da vermiyorsun buna ama versen de iyi olurdu yani.
Nasıl?
Çok acıyor ama yani cidden vallahi çok. Neyi abla? Ne bilmiyorsunuz?
Nasıl?
Bir dakika Kaan, bir saniye. Çabuk ol oğlum, elime işemen lazım. Sana bilimsel olarak burada bir saattir açıklama yapıyorum. Tamam hızlı ol. Kuzenim öyle dedi, işe dedi. Ay elime soktu da arı. Siz galiba şey mi yaptınız? Az önce baktınız da siz de merak ettiniz değil mi arı soktuğunu?
Benle konuşmuyor muydun?
Az önce mi?
Evet.
Yok. Kuzenimle konuşuyorum da ben.
Ciddi misin?
Ha kuzen.
<laughs> Ben de iki saat benle konuşuyorsun sandım.
Yok yok, elime dokundunuz ya, ben de dedim galiba elime bakıyorsunuz.
Ha, ya, ha. Ya saçma konuştunuz da.
Ha yok yok vallahi.
Hı. Ciddi misiniz?
Ha işeyince geçiyormuş öyle dedi de. Az önce senin yanına geldim ya.
Aha.
Daha önce hiç kamera şakasına a- şahit oldunuz mu?
Hayır.
Az önce bir kamera şakası yaptım da aslında size. Bütün söylediklerim aslında sizeydi ve şurada bir kameramız var abi.
Ya <laughs> şimdi buna sevindim aslında. En azından hani <laughs> tabii ki şu an hani ben boş boş konuştum, bana söylüyorsunuz falan zannettim.
Ha, şaka olmasını mı istiyordunuz? Ay <laughs> yok. Aslında sana söylüyordum. Arkadaş olalım, sevgili olalım ama kamera şakası mabında söylüyordum. Bir el sallasak olur mu?
Anladım.
Peki bunu yayınlasam bir sıkıntı olur mu YouTube kanalımda?
Hayır.
Tamam. Pardon. Az önce yanınıza oturmuştum ya ben.
Evet.
Ee, üzerinize alınma Aslında üzerinize alınmanızı sağladım da ben bilerek yaptım o konuşmaları. Telefonda birisi yoktu. Ee, kamera şakası yapıyorduk şimdi kameramıza. Bunu yayınlamada sıkıntı var mı?
Hayır.
Yok değil mi? Tamam. Ee, YouTube Eren Kıştan kanalında. İşte akşam ev var mı, kalacak yerim yok vesaire. Sonra telefonda, aynen telefondakine söyleyip sana üzerine alınmaya sağladım. <laughs> Evet, süper oldu. Amaç da oydu. Amacına ulaştı o zaman.
Evet.
Az önce size bir böyle şey yanlış anlaşılma oldu ya.
Nasıl yani?
Kamera şakası deme.
Aslında size ee, tebrik ederim öncelikle.
Ben bir şaka ya.
<laughs> Harbi mi?
Zaten ve bayağı alındık bu arada.
Peki şu çocuk var şurada bir kamerayla bir saattir bizi çekiyor. Ben anlamadım. Senin arkadaşın falan mı?
Hayır.
El sallayak mı? Niye çekiyor acaba? Ey bizi niye çekiyor acaba?
Niye çekiyor?
Bilmiyorum, belki ben kamera şakası yapıyorumdur.
Ciddi misin?
<laughs> Evet. Üzerine alınma şakası yapıyorum. Kulaklık şakası. Bir de şey kameraya bir iyice baksana şöyle. Gözlerin çok güzel, kameradakiler görsün. Görme. <laughs> Teşekkür ederim. Bunu yayınlamada sıkıntı var mı? Yok.